Tut yüreğimden ustam Ustam Aklım firarda Göz bebeklerimde müebbet uzun Dilimde ay kesi bir yara Düşüm kırık dökük Umudumun boynu bükük Bir öksüzün omuzlarında sıkut Yüreğim sana emanet, sıkı tut Tut ki kancık pusulara düşmesin. Bir hain kurşunu gelip deşmesin. Ustam, ne zaman o senin bildiğin zaman, ne sevda gördüğün masallardaki. Eskiden halı tezgahlarında dokunurdu aşkar. Nakış nakış, körpe kız ellerinde. Mendillere yazılırdı isimler yüreklere kazılırdı gizlice. Sevdalılar asil ve de yürekli, sevdalar kavgalar iki kişilik. Oysa şimdi çorak gönüllere ekiliyor sevdalar seher vakitlerinde. Meşru sevdalardan gayri meşru acılar doğuyor kundaklara günahkar gecelerden. Beni herkes sevda yasi tanır. Oysa aşk Beni nerede görse tanır Hasret tanır Zulüm tanır Ölüm tanır Yüzüm yüzümden utanır Yorgunum ustam Ne katıksız somun isterim senden Ne bir tas su Ne taş yastıkta bir gece uykusu Var gücünle asıl sükunetime Çığlığın kopsun Uzat ellerini güneşe dokun Uyandır uykusundan, tut yüreğimden ustam, tut beni, sür güne, tut beni, sür güne. Serkan Uçar kardeşimizin yazdığı şiiri seslendirdim. İyi dinlemeler.